Merhaba, biz dostuz.
Aa, yönetmenim.
Ben yönetmen değilim.
Yönetmensin işte.
Ne?
Kötü adamsın sen. Pirinç. Bu iş burada bitmez.
Anneler günü geliyor, Axess kazandırıyor. Axess'inizle Y K M'den yüz Y T L ve üzeri alışverişlerinize yirmi beş Y T L'lik hediye çeki.
Aa, bu da kim şimdi?
Vay. Y K M'den yüz liralık alışveriş yapana yirmi beş liralık hediye çeki. Bravo Axess kızına. Ha? <laughs>
Axess kızı o değil. Axess kızı benim.
Yok benim. Bu bu. Bu bu.
<laughs> Yalnız kanatlarına dikkat et.
Sıkı bağlayın da uçmasın. <laughs> Alo. Axess kızı elimizde. yirmi dört saat içinde bin Y T L çift parayı.
Bin Y T L mi? Benim için sadece bin Y T L mi?
Yok. elli bin Y T L. beş saat içinde elli bin Y T L çift parayı kartıma yatırmazsanız.
elli bin Y T L mi? Çöz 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 git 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 çöz.
Ee? dört saat içinde dört yüz on sekiz bin Y T L çift parayı kartıma yatırmazsanız Axess kızını bir daha göremezsiniz.
Abi pide söylüyoruz.
Kıymalı yumurtalı uza.
Tamam abi.
Anlaşıldı mı? Tam dört yüz on sekiz bin Y T L çift para.
Bu işi çözse çözse Kemal komiser çözer.
Pişti.
Ee, yine kazandı. Sen kimsin?
Kemal.
Kemal.
Artist Kemal.
Komiser Kemal.
Sen artist misin Kemal? Artist misin Kemal sen? Sen artist misin Kemal?
Ayıp oluyor ama.
Kemal komiserim beni ve dört yüz on sekiz bin Y T L çift parayı kurtardı. Ve biz de bu dört yüz on sekiz bin Y T L çift parayı dağıtma kararı aldık. Yaz boyunca her gün bir Axess sahibine üç bin Y T L çift para. Her gün bir yeni Axess sahibine bin Y T L çift para. Eylül'de yapılacak büyük çekilişle bir Axess sahibine tam elli bin Y T L çift para hediye.